Efendim herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tekrardan hoş geldiniz. Bugün efendim ücretsiz konaklamamızın ikinci günü efendim. Worldpackers'tayız. Gönüllülük projemizdeyiz efendim. Ben resepsiyondayım. Şu an arkadaşımız var. Ee, bugün ne yaptık? Sabah yedide başlıyoruz. Öğlen on ikide bitiyor. Ee, öğlenden sonra tamamıyla freesin, serbestsin. Ee, istediğin yere git, gel, dolaş. Hiçbir şey yok. Sabah kahvaltımız var. Şimdi öğlen yemeğimizi ayarlıyor. Ee, Big Boss. Onu yapacak.
Bas.
Heh. Ee, sevgili karım da burada Canva'da tasarım yapıyor efendim.
Ben de Canva'da tasarım yapmaya çalışıyorum.
Şöyle tasarımcıdır kendisi. Şöyle bir tasarımcıdır. Buradan ayarlıyor.
Adam ne istiyor?
Canva'dan işte birkaç tane projeleri ayarlıyor. Sevgili karım da burada tasarım yapıyor efendim. Gördüğünüz üzere.
Ben evet tasarım şöyle tasarımlarımız var.
Yani bir sürü şu şekilde tasarımları var. Reklam olmasın şöyle. Canva'da tasarım yapıyor.
Aynen reklam değildir. Şöyle göstereyim bir dakika.
Gösterdin hadi ha.
Dur, tasarımı göstereyim.
Göstermedim.
Heyecanlanıyorum, heyecanlanıyorum bir saniye. Var mı lütfen lütfen?
Kendisi e, menü tasarım tarzında şeyler yapıyor şu an.
Aynen. Ee, şöyle.
Üstü firmayı göstermeyeceğiz de. <laughs> Kayıyor biraz. Hı.
Tamam, okey.
Tamam dur şöyle üst taraftaki firmayı kapattım.
Şuradan. Aynen. Şöyle bir tasarım.
Şöyle tasarım aslında.
Aynen.
Daha, daha var da yani.
Daha var da e, patrondan haber bekliyorum.
Heh.
<laughs> Patronum biraz e, şey uyuyor. Biraz çok yoğun kendisi. O yüzden geç dönüş sağlayabiliyor. Olsun. İşte kendimizce bir şeyler yapıyorum, onu atıyorum falan. Ama iyi, patronumuzu seviyorum.
Evet.
<laughs> E, menajerimizi daha çok seviyoruz.
Teşekkürler. Evet, evet. Şimdi onun yanına doğru gidelim. Yemek yapıyor. Bugün de bu şekilde geçecek. Ee, biraz daha böyle takılacağız bu taraflarda. Dışarıda çıkabiliriz. Dün zaten gezdik bayağı. İşte bugün ne yapıyoruz? Reisi Cumhurumuz tavuk yapmış. Evet. Bugün tavuk var. Big Boss.
ກຳລັງເຮັດກິນ ເອີ ນ້ຳເນາະ
Çok güzel kokuyor.
ນ້ຳລາຍເນາະ
Acılı mı yaptı?
Aa. Biliyorum ki.
ເອີ ເຊັດສະປາເກັດຕີ
Evet. Baba acı. <coughs> Spicy? Little spicy. Oy. Öksürüğü bile şey yaptı şu an. Oo. Çok fena. Of fena yani o var ya. Of. Bu nasıl spicy bu nasıl bir spicy?
Gel şuraya oturalım biz azıcık ya.
Nereye oturacaksın?
Mesela burada şöyle çok güzel bir masa var.
Şöyle masa var.
İsterseniz burada da oturabiliyorsunuz, böyle yatabiliyorsunuz. Sabah geldiğimizde
He. Ha bak bak hareketlere bak bak. Evet. Nasıl hissediyorsun?
nice.
Ben şuradan bir çekeyim. Çekiyorum. Çekiyorum. Oo yılanlı. Vay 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 çektim.
Böyle geçiyor.
Nefesim tıkandı bir anda. <laughs> Bu neydi öyle?
Evet.
Ay.
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Ama güzel.
Bayağı acı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yemek yaparken hani bizdeki gibi öyle baharatları lak lak at- atayım falan yok. Onlar bayağı baharatı dövüyor, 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 dövüyor. O şekilde atıyorlar.
Evet.
Bakalım yani tavuklu falan bir spagettimiz <laughs> olacak ama çok acı.
Yemeği bekliyoruz artık. Hadi bakalım. E, tripodu falan şey ayarlayayım da bari şey yapalım. Ee, içine yani koyarım kamerayı. Ne haber? Nasılsınız? Son zaten bir yemek yapılırken görmüştünüz. Ee, sonrasında aşırı acı koymuş bizim yöneticimiz sağ olsun, e, Big Boss'umuz.
<laughs>
Aşırı ama yani. Ben yedim. Ee, o şeyli nereliydi lan? Çocuk nereli olduğunu unuttum ya.
Şilili ve Brezilyalı. Şey Frank Şile, Şilili.
Aynen o Şilili kız yedi.
Hı hı. Ama zor yedi o da.
Frank, French, Frank yedi. Ee, sonra Kevin yedi. Kolombiyalı olan o da yedi.
Ama onlar da çok zorlandı. Ben bir baktım herkes burnunu çekiyor, gittim peçete getirdim herkese.
Zor yedi. Sonra Helena diyor ki şey bu bizim e, Brezilyalı. O diyor Mehmet diyor ısıtı. Tabii bitirdim ya acıyı. Bize şimdi şey yani acı oldu mu hızlı yiyorsun abi.
Ama acı sonradan geliyordu ya.
Ama bir acıydı, bir acıydı. Yani of.
Ve kocaman paketi bir, bir dolar mıydı?
He he. Kocaman acı biberi bir dolara almıştı.
Burası niye kapalı?
Ama var ya fena. İçine de dört tane koymuş yani ha. Dedim ki yani bu insafsızlık mıdır nedir ya?
<laughs>
Çok fena acıydı.
Değil mi?
Yedim.
Değil.
Sonra karım yemedi. Midesi çok kötü oldu. Ben de yemem dedi falan. Ondan sonra onda da gittik şey aldık. Neydi o? Ee, yola yakın olan bir yerlerde böyle sokak satıcıları var ya. Onların oraya gittik. Orada işte pilavlı tavuk aldık. Onu yedim. Sonrasında bir yerde tam böyle markete girdik. Bizim yiğitler filan canlı yayın açmışlar. Ona şey yaptılar, davet ettiler. Ona gittik. Orada bayağı bir iki saat, üç saat filan konuştuk. Şimdi işte tekrardan aşağı dere tarafına doğru geldik. Yani e, derenin diğer tarafı e, Tayland, diğer tarafı da Laos olarak geçiyor. Bu taraftayız. Burada da yine bir akşam pazarı kuruluyor ama altıdan sonra kuruluyormuş akşam pazarı. İnsanlar daha yeni geliyor motorlarıyla ve pick-up'larıyla aslında. Ee, bu taraftayız. Bugün de bu tarafı göstermek istiyoruz sizlere. Gönüllülüğümüzün ikinci günü ücretsiz kalıyoruz. Öğlen yemeğimizi ve sabah kahvaltımızı ücretsiz alıyor. Suyumuz ücretsiz, kahvemiz ücretsiz efendim. Ee, daha ne olsun? Sabaha kadar klimamız da çalışıyor. Yani terlemiyoruz, terinliğimiz var.
Üst, üst katımıza birisi geldi.
Evet, o biraz problem oldu.
Evet, ne yapacak bir şey yok ama e, olsun. Yapalım. Çalışıyoruz. Yani beş saat çalışıyoruz ama ücretsiz konaklama. Olsun arkadaşlar, ücretsiz konaklama istiyorduk zaten biz de. Etrafı en azından gezebiliyoruz, tozabiliyoruz.
Vallahi şu an suya bile para vermiyoruz. Öyle söyleyeyim. Sadece ver, para verdiğimiz şey yemek.
Akşam yemeği.
Aynen. Ee, o da hani şey iyi yani ya.
Sevgi canım.
Gayet iyi. Hani mesela burada azar azar alıyorsunuz. Biraz pahalı gerçekten. Mesela Tayland'da bu olsaydı gerçekten Tayland'da çok paramız gitmezdi ama Tayland'da konaklamaya çok para gitti. İnşallah Vietnam'ın e, yemekleri uygunmuş. E, Vietnam'da şu an Musa soyadı neydi?
Toprakçı.
Musa Toprakçı'yla işte şey yaptık. Yiğitlerle e, sohbet ederken o da katıldı. O söyledi işte uygun dedi, anlattı falan hani söyledi. Gerçekten de uygunmuş Vietnam. Yani Laos çok pahalı. Çok şükür böyle bir şey oldu. <laughs> İki haftada burada konaklayacağız.
Yani e, bana göre şu an hala şey geliyor. E, tabii orayı daha görmedik ama Tayland daha bana uygun geliyor. Tabii göreceğimiz zaman.
Bir de ilk ilk Asya şehrimiz olduğu için Tayland, yani onun yeri bir başka olacak her zaman.
Aynen. Şimdi ne yapıyoruz sevgili karım? Nereye gezdiriyorsun bizlere bugün?
Şimdi e, buraya giriyoruz. Şöyle bir detayını göster.
Burası nedir sevgili karım? Tabii, tabii ki de sevgili karım.
Burası e, Wat. Wat derken şey ama tapınak var da buranın adını bulamadım.
Burası Çin yeri herhalde. Aha. Tamam.
Çünkü haritada tekrar bakayım. Şu an Vientiane şehrindeyiz. Ho Kang Hao Kam. Ee, burası Vientiane'da yer alan ve genelde kraliyetle bağlantılı dini yapılar arasında anılan bir tapınak. İsmi ise Kraliyet Tapınağı anlamına geliyor. İçeriye bakalım girebilecek miyiz? Ama bayağı ihtişamlı bir şeye benziyor değil mi?
Gireriz ya. Neye?
Bayağı ihtişamlı yani. Şu üstteki detayları yakınlaştırabiliyor musun?
Tabii tabii yani ba tabii tabii bayağı iyi. Ne tarafı yakınlaştırayım?
Üst işte renkli detaylı.
İşteki yani fazla yakınlaşmıyor mu? Şu kadar yakınlaşıyor.
Uf, sen içeriği gör.
Gözükür. Ücretli mi acaba? Hani hiçbir şey yazmıyor.
Uf.
İçerisi bu şekilde.
Bayılıyorum böyle yerlere ya.
Dua mı ediliyor? Dua edilmiyor herhalde. Neyse terliğimizi çıkaralım. Terliğimizi çıkarıyoruz. Ben de alıştım iyice böyle. Evet, içerisi bu şekilde. Şöyle tahta. Fazla bir şey yok. Suna koymuşlar. Burada ne yapıyorlar? Mum mu yakıyorlar acaba? Şu şekilde. Yani buraya mum koyuyorlar. Belli. Şöyle. Tütsü koyuyorlar. Şunlar tütsüler. Şuraya mum koymuşlar.
Şöyle bunlar mı? Orada Budalar var ama bunlar ya Çin'e benziyor ya. Şöyle yakınlaştırayım. Bu bence Çin ya. Çünkü şeyleri farklı.
Ama
Bak orada inanç şeyleri farklı yani. Budaları falan farklı.
hadi ya. Ama çok güzel değil mi?
He?
Çok güzel ve çok canlı.
Yani şey içeriği çok süslemişler de. Onun dışındaki başka bir şey yok yani gördüğüm kadarıyla.
Evet. Çin bu bak.
Tamamıyla Çin ya. Şöyle gösterelim de. Her yere tütsü koymuşlar.
Ne?
İçeride de bunlardan bir sürü var. Her yere tütsü bak, oraya da koymuşlar.
Baksana. Baksana. Oha.
Çin bunları çok seviyor ya. Şu şekilde kabartmalı olayları çok seviyor yani.
Yılan. Yılan da onlar için, hepsi için başka bir şey.
Şöyle. Çok seviyorlar yani. Aşırı seviyorlar.
Yani yılanın anlamı çok güzel onlar için yani ama şöyle yılanlar.
Bak burada da bu şekilde bir şey var.
Aa.
Şöyle gösterelim.
Orada bir, bir şey bırakmışlar ama tepki gibi bir şey. Evet. Herkese merhaba.
Neredeyiz?
Anlatıyorum müsaade edersen.
Evet.
Bir saniye. Ee, şu anda Vientiane'daki Night Pazar'dayız. Hadi. Hadi devam edelim.
Sen Ceyda kasabalı mısın ya? <laughs> Kaçtı lan çocuk. Oğlum seni gören çocuk kaçıyor ya.
Hello. Bye bye. Bye bye.
Lan çocuk seni gördü var, aklı şaştı ha.
<laughs> Seni mi beni mi?
Seni lan seni hello deyince.
doksan beş bin.
Öyle hello de diye, diyebilir mi ya bir insan?
Hello dedim, ne dedim Allah?
Oğlum çocuk aklı kaçtı lan. Konuşamayacak bir daha senin yüzünden.
Hayır ya. <laughs> Alakası var. Hello desem suç. Yani hello desem suç.
Evet şimdi Vientiane'nin e, pazarındayız, Night Market'indeyiz ama arkadaşlar saat altıdan sonra burası açılıyor normalde. Saat şu an dört buçuk beşe doğru geliyor. Ee, bir...
Aa bak orası da denizmiş ama neyse. Deniz değil.
Deniz, deniz değil oğlum, nehir.
Nehir. Bakın şimdi size gelin Tayland'ı bir gösterelim. Night Market. He.
Ah, ayağım çamur oldu.
Bekle su dökeyim. Su var zaten. Şeyde alırız.
Sinirlendim şu an. Şu ayağıma bak ya.
Burada değil ki su.
Şuna bak. Nasıl oldu ya o?
Ya bizim bu şeyler çok fena kayıyor da ayakkabılar.
Evet arkadaşlar, şu tam olarak karşıda gördüğünüz yer, yani şurası Tayland ve burası Laos. Laos, Tayland.
Tayland. Tayland.
Laos, Tayland, Laos.
Laos. Okey? Okey.
Yine burada da pazar var aslında. Daha açılmamış. Akşam açılıyor buralar.
Aynen.
Biz bir bakalım.
Dur yavaş. Ay dur dur dur.
Gezeceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Takım çocuk takımları altmış bin. Dikkat et. altmış bin kip. Sonrasında ayakkabılar, ayakkabı değil aslında bizdeki Crocs oluyor ya böyle kalın ama çakma. doksan beş bin kip. Yani çok pahalı. doksan beş bin kipe siz iki tane yemek yersiniz burada. Böyle iyi bir yemek yerseniz. Mesela burada çakma parfümler var. Fiyatlarını yazmamış ablamız yeni açıyor.
Çoğu dükkan yeni açılıyor. Dikkat et, demir var. Burada mesela bebek kıyafetleri otuz bin, kırk beş bin değişiyor. Abimiz patlıyor. Labubular var. Labubular. Herkes bana yazmış. Türkiye'de e, işte İstanbul'da üç yüz elli, dört yüz dört yüz elli arasında değişiyormuş ama çakmalar tabii. Yine de pahalı bence. Tayland'da biz yüz liraya da gördük yani. Evet.
Şimdi burası ikiye ayrılıyor galiba da neyse.
Sevgiyle pazar turuna devam ediyoruz. Bakalım o tarafta bir şey bulursak oraya geçebilirsek geçeriz. Takılar tokular var. Bunlar takmayı çok seviyor. Buranın kadınları kaşlarına, saçlarına ve tırnaklarına çok iyi bakıyorlar. Herkesin tırnakları uzun ve ojeli. <laughs> Çocuk sana ne biçim bakıyor.
Ben de ona bakacağım.
<sighs> Var, etekler yetmiş beş bin. Kemerler var. Abi dur. Hah gel. Pantolonlar var. Valla bunların çakması iyi ha, kaliteli.
yüz otuz beş bin iki yüz yetmiş lira.
Bakıyoruz mesela Zara'nın bunlar. iki yüz yetmiş.
He.
Ha, iyi. Bir pantolon.
Evet.
İyi bence. İşte burada böyle çantalar var. Kotlar var. Deli gibi kot giyiyorlar ama ya. Deli gibi.
Bu havada nasıl kokuyorlar onu da bilmiyorum. Kenara gel.
Ben de anlamıyorum ki. Mehmet'e de şey takım elbise satmaya çalışıyorlardı ya. Sonracığıma aha oyuncaklar. Deli gibi oyuncak alıyorlar bu arada burada. Seviyorlar yani. Adam ne güzel askı yapmış, gördün mü?
Hı.
Her tezgahta da bir lavabo var. Sonrasında burası hep kıyafet, yemek yerine ne zaman geçeceğiz bakalım. Aa, şey içiyorlar burada.
Ne içiyor?
Yasaklı madde. Evet. Burada da kıyafet varmış. Orayı görmememiz bir şey değiştirmedi. Burada yemek yok mu acaba? Yerlere dikkat et.
Aşağı taraf mı acaba bilmiyorum ki. O kadar çok fotoğrafları karıştırmışlar ki.
Valiz var. Bak bir sürü valizler var. Kaliteli valizler bu arada. Herkes de ondan var. Biz bu taraftan geçtik.
Denedin mi?
Hayır da herkes de ondan var. Herkes de olduğuna göre iyidir ki almışlardır.
Aldın mı?
Almadım.
E
Tahminimi söylüyorum.
ne tahminini söylüyorsun?
Şu taraftan gidelim mi? Burası çok kalabalık ya.
Gidelim ya.
Kalabalık bizi basay. Figürleri falan güzel yapıyorlar ya, oyuncakları falan. Evet arkadaşlar, pazar bölümümüz tam tüm hızıyla devam ediyor. Bir yandan da kocama hakim olmaya çalışıyorum.
Ne? Kar
Bak filli donlar otuz beş bin. Kar. Kar.
kar <laughs> kar kar yağacak.
Anlamadım. Ne karı? <laughs> Var ya.
Ne yapacaksın? O ne ya? O ne o ne? Öyle bir hareket mi varmış? Terbiyesizlik yapma.
Var.
Ben senin kocanım.
Var. Dur oralara basma.
Canım.
Yok abi burada yemek yok. Aşağısı yemek yeri bence.
Burada yemek yok yani.
Burası night pazar ya.
Boşuna mı geldik? Nasıl evet. Ee, kıyafet, giyim night pazarı.
Sadece aşağısı var bence.
Abla suratına maske.
Baksana.
Ağzı açık ama suratı maskeli.
Yok abi. Yok.
Böyle ilerliyoruz. Biz galiba gene öbürü night market'e gidiyoruz.
Yok ki abi nerede yani hep şey
Ya burası şey Pendik pazarını bilmiyorum, biliyor musunuz? Oraya benziyor ya. Ha orası.
var mı ki orada?
Bilmiyorum, dur bakayım şöyle bir uzunca bir bakayım. Yok aşko ya, burada yemek yok.
Varsa da zaten bakarız sonra. Şu karşıya geçelim.
Tamam. Nasıl ineceğiz?
Evet geldik. Karımı buna bindireceğiz.
<laughs>
Şuna binecek karım.
Dikkat et de tahtalar. Tahtalar çok kötü.
İn. İn.
Ne oluyor be?
Sonunda yemek bulabildik. Hadi tavuk ayağı yiyelim.
Tavuk ayağı mı?
Evet.
No.
Orijinal kolajen.
No. <laughs> Yok, mutlular gelirse mutluyla dene. Buradan nereye gideceğiz?
Yok ya öyle etrafı yuvarlak yapmışlar.
Ben de içeriye dalacağım. Aa, tavuk ayağı.
Kızartılmış tavuk ayağı. Yengeç falan da var.
Bakalım değişik farklı bir lezzet var mı?
Yengeç şeyi, e, yengecin şeyi, kolu. Ya böyle yapan yeri. Bak ayak.
Ne ayağı?
Tavuk. Çıkın.
Ha, sinekler de üzerinde maşallah.
Kole, kolajeni oradan geliyor onun.
Ha.
Ablam ne yapıyor? Ablam ne karışık yemek yapmışsınız be.
Daha yeni kuruyorlar da. Önüne dikkat et.
Başka yok mu?
Bir restoranta geldik. Ama uygun fiyatlı, öyle pahalı değil. Hocam yemek söyledi. Şöyle çıtır tavuk,
Pilav.
cucumber'ı. O ne üstündeki?
Sarımsak.
Ha, bir tane de ekstra pilav. Bu menümüz ne kadardır?
elli T L.
Very nice. Very very nice. <laughs> Very delicious. <laughs> Şimdi benim de pad thai'm geliyor galiba. Thank you. O kızınki kadar kocaman değil yalnız, fark ettin mi?
Demek ki ekstra istedi o.
Böyle bir pad thai geldi. Üzgünüm. Pazardaki abladan alsaydık daha deniz şeyli olacaktı.
Ben dedim sana gidelim domuz yiyelim.
Ya niye yiyoruz biz, Müslümanız ya?
Bak.
I am Muslim, we are Muslim ya.
Nasıl gidip yiyelim şimdi böreği?
No, öyle bir şey yok. Afiyet olsun.
Güzel.
Evet arkadaşlar, kocamın aç karnını doyurabilmek için dondurmacıya geldik.
Yalan.
Doğru. That's true. True, true, true. Ee, şimdi böyle bir tane, şuradan göster. Böyle bir tane çikolatalı dondurma aldık.
Sen aç karnıma dersen.
Biliyorum. Bir de çilekli dondurma aldık. Toplamda kırk bin kip ödedik.
Ne kaç T L?
Düz hesap yapıyorum ben, seksen.
Şu kadarcık.
Pahalıya almışsın oğlum ya.
seksen lira. Türkiye'dekiler yazabilir mi bu?
Ayıp ya. Oğlum ona, biz buna bir gün konaklardık ya.
Bak. Bu ne kadar? beş yüz lira be konaklama bir gün. Çünkü kaldığımız yerde konaklama bir günlüğü iki kişi beş yüz. Yakınlaştırıyorsun.
Ya. <laughs> Sen elimi tutarsan.
Bak var ya. Beni bir sinir ederim. Ne uzaklaştır ya. <laughs> Evet. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. <clears throat> Sevgili patronum yazarsa yarın çalışacağız.
Yarın yine...
Çok stres altındayım. Dur ya. Ne oldu?
Tamam evet.
Ah. Kap. Nasıl?
Dondurma işte.
Very very delicious. Sen bir de çilekten ye. Kap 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 kap. Ağzını yüzünü ekşitip durma, insanlar geliyor.
Tamam hadi kapat videoyu. Bugün de kapattık. Bugün de ikinci, ikinci, ikinci gün ücretsiz konaklamamızı kapatıyoruz.
Bugünkü gönüllülüğümüzün ikinci gününden son günün gönüllülüğümüzün ikinci gününün e, sonundan herkese iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz. Dondurmayla kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Görüyorum skalayı. Yani izliyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederiz ama bir yorum atayım, bir beğeni atayım yok. Aa şey Frank, Franklar gidiyordu. Franklar Helin gidiyordu. Kendinize bakın. See you later. Bak seni var ya bir ifşa.
Yakın.
Senin o diye uyuduğun videoyu ben atayım da sen gör.
Atmadın mı zaten?
yirmi dört saatlik Instagram'a attım ben.
Ee.
Hı.
<laughs> Hadi bye.
<laughs> Franklar acaba böcek yemeye mi gidiyor gene?
Hadi.
Var.